Birlikte Pax Historia'da sizlerle birlikteyim. Ee, ben yayın açtım normalde. Ancak orada yayınlarda sorun yaşıyorum. Çünkü e, sesim gelmiyor. Olmadı, anlayamadık. Biraz sorun yaşadım orada. E, yapamadık. Olmadı. Elimden geleni yaptım. Başaramadım. Gitti yani. Bugün T N O'da Türkiye oynayacağız. Bunun olayı şu. Ee, Axis kazanıyor İkinci Dünya Savaşı'nı. İberya katılıyor. İberya, İtalya ve Türkiye pakt olup Türkiye'de savaşa giriyor. Yani Türk, e, Suriye Ulusal Devleti, Musul, işte bilmem ne. Buraları alıyoruz. Yani biri de kalmıyor açıkçası. Alman çok güçlü. Alman'a karşı olmamız lazım diye düşünüyorum. İngiltere yaşıyor ama yani Amerika savaşa girmiyor direkt. Ondan dolayı yaşıyor. Yoksa yaşayabileceğini düşünmüyorum. Benim açık hedefim şudur ki bir kere e, Ermenia'yı Ermenistan'ı ilhak et. Bir kere buna başlayalım. Lübnan Cumhuriyeti. Bunlar şeye bağlılar. İtalya'ya bir şey yapamam. Ama Trans-Ürdün'ü alabilirim. Saldır. Hızlı bir şekilde oynayacağız. Bu arada arkadaşlar kanalım kapandı. Yani kapandıktan sonra e, ilk defa böyle hani video geliyor zaten falan diyebilirsiniz. Onlar benim eski videolarım. Onları koydum. İşgali kınasa kınasa ne olur ya. Saldırırsam. Şimdi bir şu vilayetin ismini Ürdün. Ya direkt Ürdün de Ürdün Ulusal Türk Devleti.
Devleti'ni bizim renklerimizde bize bağlı şekilde kur. Yani hedefimiz bu kadar genişlemişken İtalya. Yani anlayamazsınız ama haddi hesabı yok yani adamların genişlediği toprakların. Baksanıza burası kabilelere bölünmüş. Böyle çok büyük. Biz burada kaldık böyle yani. Başım da ağrıyor arkadaşlar. Akşam saat on birde çekiyorum videoyu. Zorla bir tık ama neyse. Yani video biraz az geliyor kanala. Nedeni de biraz belli gibi. Ulusal devletini kuruyor da bizim renkimize de keşke bağlı olsaydı ya. Çok alakasız. Çok alakasız bir renkli oldu ya. Helen devleti kim la? La kardeş, Helen devleti kim la? Ha, bu mu? Ha. Ben de bir şey zannettim. Şunun rengine bakın, uzaktan bakıldığında bunların rengiyle aynı olsun istedim. Ama burası Almanya direkt toprağı. Sıkıntı. Yani başım çok kötü ağrıyor. Neyse. Bir kere Helenik'ten buraya alacağım. Buraları alacağım. Yeni iki yüz gemiyi yap. on bin uçak üret. Ama anladım. iki yüz fabrika aç. Şu an fabrika gelişmemiz lazım hocam. Ve bir adet atom bombası üret. Yani bu bile bizim için yeterli. Bir atom bombası bile bizim için önemli hocam. Geleceği varsa göreceği de var diyeceğiz. Başka şansımız yok. İnönü var lan hala başta. Lan normalde bu senaryonun Hoi versiyonu oynadığımda hiç öyle değildi bu. Lan Hoi versiyonu da hiç böyle değildi lan. Şey var, Fevzi Çakmak vardı başta. Allah Allah. Garip. Garip. Çok garip. Burası da böyle çok göstermeyeceğim. Stalinabad.
Türkistan Lejyon var. Bu güçsüz bir lejyon. Bu arada Sovyet Sosyalistliğine bakmayın. Sovyet yok. Yani. Devam edelim ya. Bize müdahale edecek olursa Lübnan'ı alırız. Filistin'i alırız. İlhak da ettik. Güzel. Entegrasyon onlar istedi bu arada. Oo evet, bizim paktımız vardı arkadaşlar. Üçlü yönetim. İtalya. İtalya, e, İberya ve Türkiye arasında bir ittifak vardı. Bu resmen dağıtıldı. Bu kötü oldu ama bir şey değiştirmez. Ben yine girer alırım yani. Bu arada tek bölümlük de olabilir, bilmiyorum. Devam da edemeyebilirim. Başım ağrıyor çok kötü. Bu arada biraz da sohbet muhabbet için aslında ben yayın açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum şu an. Siz görmüyorsunuz tabii de. Görüyorsunuz şu an YouTube'u değil mi? Ee, gördüğünüz gibi şu vardı. Bu hala var mı? Bakın böyle bir şey. Bakın böyle bir şey yok aslında. F beş atıyorum. Bakın yayın bitti normalde. Bakın. Ne işi oluyor, ne oluyor anlamadım. Bir yardıma ihtiyacım var. Mesela hala bir şey yazar. Deneme. Bu arada bu da benim yan hesabım. Bakın yazınca çıkıyor. Anlamadım. Yani yayın devam mı ediyor, etmiyor mu, ne oluyor, ne bitiyor. Hiçbir şey anlamadım. Bu konuda da beni şey yaparsanız çok sevinirim. Yani görüntülememiz de iyice düştü. Bu arada bu ikinci bölüm değil, üçüncü bölüm. Yani görüntüleme yok çoğu videoda. Bunları arttırmamız lazım. Bugün benden bu kadar. Çok kısa oldu, farkındayım. Yani bunlar da on beş dakika, dokuz dakika ama.